Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Şimdi damızlık güvercin kümesimize e, havalandırma yapıyoruz. E, mevcut malzemeyi söyleyeyim. iki metre boyunda e, yüz yirmi beşlik pimaş kullanacağız. E, şurada bir bacamız vardı. E, malzemeleri öncelikle söyleyeyim. E, iki metre e, yüz yirmi beşlik pimaş, pis su borusu pimaş. E, bir tane yüz yirmi beşlik e, kapalı dirsek. E, bir tane de e, yüz yirmi beşlik şöyle
Senin adın, senin adın Ahmet, benim adım Ömer. Hı hı. Ve ben her gün Ömer sana.
şöyle bir tane de yüz yirmi beşlik açık dirsek. Bir tane de fan. Hem ses açısından e, bu daha iyi olacak. Banyo tipi aspiratör. Ee, güzel bir şey olacak. Çekişi de iyi olacak. Bacamız zaten uzun olduğu için baca kendisi zaten çekme görevi görecek. Bir de bir elektrik tesisatı koyacağız tabi. Ee, tüy döneminde özellikle kuşların altındaki kanat tüylerini, o tozu dışarı atması için. Ee, şimdi yapımına başladık. Aslında tam baştan çekecektim. Ee, boruyu falan geçince biraz zor oluyordu. Şimdi burayı keseceğiz. Şurası tam tavanla sıfır olacak şekilde. Ee, şimdi geçici olarak burada telle bağladık ama bunları biz akıllı vidayla monte edeceğiz. Şu biraz dışarıya doğru çıkacak. Şöyle baca.
Bu sallanıyor.
Güzel bir şey olacak. En azından kuşların sağlığı için daha iyi olacak. Ee, şimdi ikinci bölüm videoyu tamamladıktan sonra ben çekeceğim. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi aspiratörümüzü yerleştirdik. Ee, elektrik tesisatını çekiyoruz. Şuradan e, kablomuzu uzatacağız. Şöyle bantlıya bantlıya. Şöyle şu dipten şurada bir elektrik sigorta kutumuz var. Elektriğini buradan alacağız. Ee, şuraya da bir tane anahtar, çıt çıt anahtar. Şöyle bir şey bırakacağız. Açıp kapatmak için yani şuraya. Ee, güzel bir şey olacak. Biraz da şöyle kuşlarımızı gösterelim. Şöyle bir takalı erkek milomuz. Bu da diğer erkek. Şu dişi yumurtlayacak. Bu dişimizin altına da yumurtalarını bakıcıya sürmüştük. Ee, yuvayı aldım. Tekrar kızışıp yumurtlaması için. Burada iki tane yavrumuz var. Takalı. Şöyle iki tane Şu, şunlar kapalı kaplamalar, paslı. Bunlar şu an bakıcı. Şöyle iki tane düz miromuz var. Üst düzey. Burada da iki tane yavrumuz var. Şöyle biraz karanlık. Şöyle çıkaralım biraz. Şöyle burada da iki tane yavrumuz var. Bunlar da güzel olacak. Şöyle yerlerine bırakalım. Şöyle. Şimdi havalandırmayı yapıyoruz. Elektrik tesisatı ee, biraz uzun sürebilir. Burada sigortaya elektriği kesip bağlayacağız. Şimdilik böyle yani. Sadece kanat altı tüylerini çekmesi için bizim için yeterli. En sonunda niye bu havalandırmayı yapıyoruz? Kanat altı tüyler hastalıkta, kuşlarda ne hastalıklara sebep oluyor onu da anlatacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, havalandırmamızı bitirdik, çalıştırdık. Ee, tekrardan baştan anlatmak istiyorum. Şuradan bir e, yüz yirmilik bu aspiratör. yüz yirmilik bir aspiratör. Banyo tipi bir aspiratör ama çekiş kuvveti iyi. Ee, yüz yirmi beşlik bir e, pimaş su borusu. Şöyle uzattık. Burası bölme zaten. Burası ben e, fazla malzemeleri bıraktığım yer. Su deposu, evimin hidroforu falan var. E, takım çantam var. Şarjı matkabımı da şarja bıraktım. E, şöyle bir yer. Dediğim gibi şuradan, burada zaten e, şurada da karşıda da bir pencere vardı. Orası da halen kapalı. Onu da yarın açacağım artık. Havalar ısındı. E, burada da bir havalandırma bırakmıştım. E, şu büyük pencereyi ben açtım zaten. E, buradan şöyle tavana sıfır gelecek şekilde şuradan alçıpanı kestik. Şöyle uzattık. yüz yirmi beşlik tam dirsekle burada bir bacamız vardı. Şurada ben e, mavi çit vurmuştum. Kedi falan girmesin diye içeriye. E, oradan dışarıya verdik. E, şimdi zaten haliyle yağmur dönemi. E, bu borun içerisine yağmur girmemesi için e, yarın ben buraya e, yukarıya bir tane kapak gibi bir şey yapacağım. E, meyilli havayı e, açılı bir şekilde dışarı e, vuracak şekilde olacak.
E, güzel oldu. E, şurada saclarımız olmadığı için e, şu anlık telle destekleme yaptık ama ben bunları şöyle etrafına sac dönüp akıllı vidayla şu profile vidalayacağım. Ee, şöyle zaten baca uzun olduğu için her halükarda çekecektir zaten. Ee, ama yine de aspiratör olması şart tabi. Şu an bayağı da, da fark etti. İç ortam havasından dahi fark etti. Ee, şu an neredeyse hiç toz yok yani. Çekip atıyor. Elektrik tesisatını da şöyle kablosunu bağladık. sıfır yetmiş beş bir kablo yeterli zaten. Ben kendim elektrikçiyim zaten. Şuradan döşedim. Şöyle. Bu taraftan görünmemesi için şu arkadan geçirdik. Yarın ben bunları güzel bir kroşe dediğimiz bir malzeme var. Onunla alçıpana tutturacağım sarkmaması için. Şöyle getirdik. Burada bir sigorta kutumuz vardı. Şöyle. Ee, lambaların, prizlerin ve şu yağlı radyatörden önceki videoda anlattım. Yağlı radyatörün e, sigortası vardı burada. Enerjiyi de aynı sigortadan aldık. Şuraya bir açma kapatma basit bir anahtar zaten. Arap var. Taktık. Şöyle kapatıyoruz. Şöyle açıyoruz. Ee, şu bölme kapısını da kapatayım. Burası da şöyle bir bölme. Alçıpanla kapatmışız. Ee, tabii bu havalandırma sürekli çalışmayacak. Yani e, özellikle tüy dönemi zamanında e, kanat altındaki tozların aşırı dışarı çıkmasından e, çıkan tüyleri biz dışarı atmak için bunu yaptık. E, biz bunu zaten gece kapatacağız. Dediğim gibi belli dönemlerde çalışacak. E, ve havalar çok aşırı sıcak olduğu dönemlerde çalıştıracağız ki e, şu büyük penceremizden hava içeri girecek. Şuradan da sıcak hava dışarı çıkacak. En azından bir hava sirkülasyonu olacak ve e, içerinin havası fazla ısınmayacak. Kuşlar sıcaktan bunalmayacak. E, dediğim gibi e, bir de sürekli çalıştırmamamın sebebi de şu. Zaten biz e, kuşlara e, sık sık olarak e, banyo veriyoruz. Su veriyoruz tabii. E, banyo suların içerisine sirke koyuyoruz. O içerisindeki tozları dahi dökmeleri ve dış parazitler için e, o kanat bitleri, bitleri falan oluyor. Onları dökmeleri için e, haftada hemen hemen bir iki kere e, biz bunlara banyo veriyoruz zaten. Ama tabi havalandırma da olması şarttır. Olmazsa olmaz bir kümesin.
Ee, dediğim gibi bu şekilde oldu. Şimdi e, bu kanat altı tozları ve kümesteki tozların kuşlarda ne gibi etkileri oluyor? Onu da söyleyeyim, söyleyeyim. Şimdi bu e, tozlar çok ince. Hatta bazı, bazıları gözle göremeyeceğimiz e, küçüklükte. Neticede bu da bir hayvan nefes alıp veriyor. Bu parçalar e, solunum yoluna gittiği zaman solunum yolunu tıkıyor ve üst solunum enfeksiyonlarına sebep oluyor. E, bu sefer de tedavisiyle, ilacıyla, neticede ilaç iyi değil. Çok zor durumlarda biz kullanıyoruz ilacı. Daha çok güvercinlerimize sağlıklı bakmaya çalışıyoruz. Karışık yem veriyoruz. E, merak edenler olursa e, yorumlarda belirtirsiniz. O yemi de ben paylaşırım. Gayet güzel bir yem. Zaten damızlık yemi. Yok yok içerisinde. Onu da paylaşımını yapabilirim. Yani şu anlık böyle oldu. Ee, şurada bir baba yavrulara yem kusuyor. Bu dişimiz yumurtladı, yumurtlayacak. Dediğimiz gibi havalandırma da böyle oldu. Ee, önceki videolarda söylemiştim, mazgallarımız biraz eksik. Onları da tamamlayacağım. Ee, yarın toprak değişecek. Yarın da kuşlarımızın banyo günü. Yarın inşallah e, onunla ilgili de bir video çekerim. E, ne kadar bir sirke katılması gerekiyor? Ne kadar idealdir? Banyo yaptıktan ilk sudan sonra değiştirmeli miyiz? Bununla ilgili de bir video yarın çekeceğim. İnşallah yarın da, yarınki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.